Merhabalar. Sosyal gelişim alanından 3-4 yaş çocukları için öneride bulunacağım bugün. Beraber basit grup oyunları oynayabilirsiniz ev içerisinde. Çocukların bu yaş grubunda özellikle hoşlarına giden yağ satarım, bal satarım olabilir. Kutu kutu pense olabilir. Bunun haricinde ben diyorum ki oyunu olabilir. Sandalye kapmaca olabilir. Bu oyunları çocuklar bu yaş grubunda çok zevkle oynuyorlar. Ben diyorum ki oyunu bazı velilerimiz için tanıdık gelmeyebilir. Bu oyunu biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Çocuklarla beraber daire şeklinde oturabilirsiniz ve öncelikle bir büyüğün tabii komut vermesi daha uygun olur. Ve bir yetişkin gruptaki diğer bireylere bir komut verir. Örneğin ben diyorum ki herkes ellerini çırpsın diyebilir ve diğer oyuncuların hepsi el çırpabilirler. Sıra ikinci oyuncuya geçer. İkinci oyuncu ben diyorum ki herkes ayaklarını vursun diyebilir. Bütün oyuncular ayaklarını yere vurabilir. Üçüncü oyuncu ben diyorum ki herkes etrafında dönsün diyebilir ve bütün oyuncular etrafında dönebilir. Bu şekilde sıra alarak oyun devam eder. Ama biraz daha büyük çocuklar için ya da hafızalarını geliştirmek istiyorsanız bu sırayı hiç unutmadan her eklenen komutta bütün sırayı yaparak tekrar etmelerini isteyebilirsiniz. Yani birinci komuttan itibaren başladığımızda ben diyorum ki el çırpılsın, ben diyorum ki ayaklar vurulsun, ben diyorum ki etrafımızda dönülsün ve dördüncü oyuncu yeni bir komut verdiğinde mesela burnumuzu tutalım dediğinde o zaman en baştan başlayarak el çırpalım, ayaklarımızı vuralım, etrafımıza dönelim ve burnumuzu tutalım şeklinde oyunu devam ettirebilirsiniz. Bu tür oyunlar çocukların gün içerisinde evdeki yaşantılarını renklendirecek ve 3-4 yaş çocukları için eğlence sağlayacaktır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.